Kediler evcil hayvanlar arasında en sevimli ve merak uyandırıcı olanlardan biridir. Yumuşacık tüyleri, zarif hareketleri ve kendine has miyavlamalarıyla dikkat çekerler. Genellikle bağımsız olmalarıyla bilinseler de sahiplerine karşı sevgi dolu ve oyuncu davranışlar sergileyebilirler. Kediler çevrelerini keşfetmeyi sever ve en ufak bir hareketi bile büyük bir dikkatle takip ederler. Onların dünyasında her köşe yeni bir maceradır. Kediler, insanlarla paylaştıkları yaşam alanlarında bazen sessiz bir köşede uyuyarak huzurun, bazen de bir oyuncağın peşinden koşarak enerjinin simgesi olurlar. Uzun saatler boyunca kendi başlarına vakit geçirebilseler de sevdikleri insanın yanına gelip tatlı bir sürtünmeyle ilgi isterler. Özellikle sabah saatlerinde pencere kenarında güneşi izlemekten keyif alır, dışarıdaki kuşlara merakla bakarlar. Bu davranışlar onların içgüdülerinin ve meraklarının bir yansımasıdır. Aniden başlayan enerjik oyunlarıyla çevrelerine neşe katarlar. Kendilerini temizlemeye gösterdikleri özen onların titiz doğasını yansıtır. Mırlamaları hem kendilerini hem de yanlarındaki insanları rahatlatan bir melodidir. Geceleri ise avcı içgüdüleriyle daha aktif hale gelirler ve evin içinde sessizce dolaşarak gölgelerde kaybolurlar. Kedilerle yaşamak her gün yeni bir sürpriz ve mutluluk kaynağıdır.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir sonraki video ne üzerine olsun? Fikirlerinize ihtiyacım var. Lütfen yorum yapın.
Kediler içindeki enerjiyi özgür bırakmaya bayılır. Fakat onlar için oyun sadece eğlence değil, aynı zamanda doğalarının bir parçası. Bir oyun onların avcılık içgüdülerini tetikler, onlara hem fiziksel hem de zihinsel bir meydan okuma sunar. Ama bir şeyi unutmamalıyız. Kediler sadece eğlenmekle kalmaz, oyun sırasında dünyayı keşfederler. O oyuncak topun peşinden koştuklarında aslında kendi sınırlarını zorlarlar. Kedilerin oyun anları hem bedensel hem de duygusal bir doyum sağlar. Peki ya siz? Kedinizin her hareketini izlerken ne görüyorsunuz? Bir kedinin oyun oynarkenki hallerine dikkat edin. O bakışları, vücut dili sanki bir strateji belirliyor gibi. Onlar hayal gücüyle gerçek arasındaki ince çizgide dans ederler. Kediniz bir oyuncakla oynamıyordur. Aslında bir avla savaşıyordur. Bazen sadece bir ip parçası, bir top ya da gölgeler onların dünyasında birer hazineye dönüşür. Oyunun her anı onların keşfettiği bir yeni sırdır. Her hamle bir zaferdir. Ama asıl mesele şu: kediniz ne kadar keyif alıyor? Onların küçük dünyasında eğlencenin ve oyunların yeri her zaman birinci sırada. Peki ya sizin kedinizin en sevdiği oyun nedir?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir sonraki video ne üzerine olsun? Fikirlerinize ihtiyacım var. Lütfen yorum yapın.